Lan daha şuradaydı, bu kadar hızlı nasıl kaydı lan? Cabıs mabıs olsa, köpek balığı olsa kapar gider, bu nedir bu? Lan yoksa batmış olmasın?
Ya Ferit nereye bir şey olursa ne edeceğiz ya?
Ya şamyenin üzerinde değil miydi o? O öyle hemen batmaz. Rüzgar sürüklemiştir onu. Akıntı da açığa çıkarmıştır.
Ya biz burada böyle duracağız mı? Bak kadın sürüklenip duruyor. Hadi bir şeyler yapmamız lazım.
Yalnız açığa çıktıysa fena dalga vardır orada.
Aha oğlum dalga kesin arabora oldu kadın o zaman. Arabora olursa <laughs> gider oğlum, nene gitti arkadaş.
Of bir şeyler yapmamız lazım.
Abi sen burada kadınlarla kal. Ben şuradan bir sandal çözüp neneyi arayacağım.
Ara tamam git, arabora oldu. Kesin arabora oldu o ya.
Ferit dur ben de gelip durum.
Yavaş dikkat edin ya. Hala bak arkadaş, bu nedir ya? Turizm yapalım dedik, daha ilk turizm şeyinde katil olduk vallahi. Allah Naide bin cezanı versin Naide. Dönmeyin kız artık, yeter. Uğursuzlar.
Şu adanın arkasına döneceğim. Oradadır belki.
İnşallah. Ya Ferit Nuriye neneye bir şey olursa vallahi kendimi hiç affetmem.
Merak etme. Bir şey olmayacak.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Nasıl yani?
Dur ben bir bakayım. Hadi ya, mazot bitti.
Ya biz ne edeceğiz şimdi?
Ya bu teknede kürek de yok. Kürek olmayan tekne mi olur ya?
Ya Ferit biz ne edeceğiz şimdi?
Adaya çıkıp yardım isteyeceğiz. Bekle bir dakika. Ulan telefonum minibüste kaldı.
Allah'ım ya. Allah'ım her şey üst üste mi gelecek ya Rabbim?
Senin telefonun yanındadır. Versene telefonunu bana.
Yok. Ben onu evde bırakıverdim. Yani babam ararsa ulaşamasın diye.
Niye böyle bir şey yapıyorsun? Anlamıyorum ki. Yani bu baba korkusu nereye kadar gidecek böyle?
Biz böyle görmüşüz Ferit Efendi. Ya kadın gitti ya. Vallahi gitti ya. Of.
Neyse tamam tamam üzülme, dur bir dakika. Sen şu ipi tut. Tamam mı? Bağla şunun ucunu. Ben oraya kadar yüzeceğim. Sonra sandalı çekeceğim oraya.
Hah.
Burası iyi. Tekneyi bu tarafa doğru bağlayayım ben. Hadi gel.
Ya Nuriye nene ne oldu acaba? Allah'ım sen ona yardım et.
İlkgün. İlkgün kalk, kurtulduk.
Hani kimse yok ki.
Var var.
Bu ne Ferit? Sen dalga mı geçip durun benimle? Ya buna mı binip gideceğiz?
Bununla kürek yapacağız. Sandalı kürekle götüreceğim.
Ferit.
Efendim bir tane.
Bir tanem mi?
Evet. Bir tane. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Dur lan. Ne diyeceğimi de unutturacaksın şimdi. Şimdi bu kadıncağız denizlerde kayboldu diye endişe etmem gerekirken ben bizim için de endişe edip durun.
Bence bizim için endişelenme. Bak kürek yapıyorum. Kurtaracağım seni. Hem bizi düşünmen gayet normal. O neden oluyor biliyor musun? Aşktan. Aşk bizi birbirimiz için endişelendiriyor. Hah, tamamdır. Tut bakayım şunu. Ben sandalı çekeyim.
Hızlı gidip duruz.
Amerika'da okurken Kanada'ya, Ruj Nehri'nde rafting yapmaya giderdik. Orada antrenmanlıyım biraz.
Nasıl, güzel mi oralar?
Bence buralar kadar değil.
Ya bütün dünyayı gezmek yani nasıl bir duygu peki?
Çok güzel. Aslında bütün dünyayı gezip insanın aradığını burada bulması daha güzel bir şey. Çünkü sen her şeyden daha güzelsin.
Ey, e bir daha dünya turuna gitmezsin o zaman.
Bilmem, belki gidebilirim.
Ey git o zaman, ben seni tutmayayım. Git hadi.
Gidersem seni de götürürüm ama. Bak kara göründü.
Ah. Lan kimsecikler yok orada. Ay Nuriye neneyi buldular mı acaba?
Bilmem, herhalde. Baksana minibüs de yok, kadınlar da yok. Nereye gitti ki bunlar?
Ferit, biz şimdi nasıl döneceğiz köye?
Tabana kuvvet, daha önce yaptığımız gibi.
Ah Koptagel ah, ah Koptagel ah. Köyde ne oluyor acaba?
Ya buralı vallahi meraktan kendimi keseceğim ha. Biz başımıza iş mi aldık acaba ha?
Ulan bir adamla baş edemedik ya. O elindeki Haydar olmayı da ben göstereceğim ona gününü.
Fena vurdu ha. Şş, buralı bak kısa her şeyi biliyordur ha. Ara bakalım vardır belki haberi.
He kurban.
Var mı lan bir vukuat?
Vukuat mı? Vukuat ne kelime oğlum? Ortalık karışmış. Ya siz ne yaptınız o Koptagel'i? Yamultmuşsunuz ya.
Ne, biz mi? Yok ya, o bizi yamultuyordu. Biz zorup kaçıp kurtarıverdik kendimizi.
Vah! Oğlum adam burada iki büklüm oturuyor. Yani bu belirsiz Erol var ya. Yani ortalık karışmış. Herkes suçu sizde arıyor. Belirsiz Erol da sizin ipinizi çekmiş. Haberiniz olsun. Düzgün ada tutturmuş kadınlara bunlar yargılanacak, o yargılanacak, o yargılanacak. Yani bir tek Fikri Bey. Fikri Bey sizin hakkınızı savunuyor. Haberiniz olsun.
Olur mu öyle şey? Oğlun değil de bizi mi savunuyor?
He. Açıkçası ben de anlamadım.
Neyse. Neyse sen olaylardan bize haber ediver, tamam? Biz şimdi eve geçmeye bayrak direğinde buluşuveririz gari.
E tamam tamam hadi ben sizi bulacağım hadi.
Ne oldu lan ne diyor?
Çok fena faka bastık.
Deme la.
Yolda anlatacağım, yürüyün.
Buralı biz yandık mı acaba ha?
Yandık gene yandık. Ah.
Ay cebine yanayım. Ah.
La hevla ya, la hevla ya.
Buyur.
İsmail'leri buldum.
Vallahi mi ya hanım işler?
Bayrak direğinin olduğu tepe var ya, oraya gel.
Ta, e, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sağ Eksik olma, sağ olun. Hayırlı günler, sağ ol.
Kim o Koptagel?
Ya bu Var Valisi Şoförler Odası Başkanı'yla Minibüsçüler Odası Başkanı benim şeyi e, minibüsü tebrik için aramışlar. Sağ olsunlar canlar ya.
Ay çok güzel ya.
Sağ ol, sağ ol. Düzgün abi biraz konuşabilir misin? Şey...
Gel oğlum gel gel. Yürüyebilecek mi?
Kumu tutarsan her yanım ağrımaz.
Dur, dur ben Allah seni gel.
Sağ ol. Sağ ol.
Gel.
Hala kramplar ağrıyor.
Olur olur.
Tamam dur şeyim açılmasın.
Hayırdır?
Ya Düzgün ağa, İsmail'lerin yerini buldum.
Nerelermiş?
Vallahi şu tepedeler. Şimdi işte telefonla haber geldi de bu Emine Hanım'a demedim şey muhtara. O şimdi duyarsa onları seviyor ya. O arar, onlar kaçarlar oradan. O yüzden biz gidip bunları bir kapak gerek şuraya.
İyi düşmüşsün, aferin sana. Dur yalnız gitmeyelim, destek alalım yanımıza.
Ha şeyi çağır. Drago'yu çağır.
Drago?
He?
Sen bunu yanlış anlamışsın. Ben sana anlatacağım. Drago. Drago. Bayram.
Hadi yürü. Bin oğlum. Bin. Bin.
Nereye gidip durur bunlar?
Allah Allah. Nereye gitti bunlar hindi?
Nereye gidecek? Sen kendi oğlun yerine İsmail'lerin tarafını tutunca darılıp gidiverdi.
Vallahi olay büyümüş. Haberiniz olsun. Yani muhtar Emine Düzgün Ağa'nın baskısına ne kadar dayanır, nasıl dayanır bilemiyorum.
Yani bizi yargılatacaklar diyor ne?
He vallahi öyle. Ama ben bu yargılamanın savunma stratejisini e, kurmuşum.
Ya kısa hadi anlat bakalım neymiş bu strateji hadi.
Şimdi güzel kardeşim, e, burada önemli olan aslında olayın başladığı yer. Niye biliyor musun? Hukukta illiyet bağı denen bir şey var. Oradan yakalayacağız hadiseyi.
Oğlum sen ne diyorsun lan illiyet bağ milliyet bağ? Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Oğlum bağ sorarsanız biz kaçalım ha buradan. Bak bu sefer gerçekten...
Bas nereye kaçacağız sorabilir miyim acaba?
Oğlum atlayalım benim tekneye Simi'ye gidelim lan. En yakın yer ora.
Lan siz buraya hanım köylü olmaya gelmediniz mi? Utanmayacaksınız mı?
Niye utanacağım la? He niye utanacağım? Utanacağımışım. Hanım köylü olmaya utanmıyorum. Kaçmaktan utanacağım. La hevla ya.
Vallahi aga ben... Ben de utanmam ben. Neyine utanacağım? Kısa o mahkemenin sitesi. Aga fena. Ya öldüm ben. Hem başımıza ne iş gelecek acaba?
La oğlum başınıza bir şey gelmeyecek. Hele şu stratejiyi bir dinleyin.
Ya tabii strateji strateji tutturmuşsun strateji. Aga tabii sen olayın failleri arasında olmadığın için rahatsın çocuğum.
Kara pancar. Hele bir dinle. Kaçacaksınız da ne olacak oğlum? Hadi sizin ikiniz kaçtınız. Buralı İsmail de kaçacak.
Buralı.
Ha.
Vallahi buralı. Kusura bakma hacı. Ya korkuyorum ben, anlatabiliyor muyum bu kadınların ışmından?
Lo bir dinleyin ya.
Ya arkadaş adamı bir konuşturtmadınız ha.
Güzel kardeş, şimdi siz dayağı yiyen tarafsınız değil mi?
Aslında pek öyle sayılmaz.
Kaçtık. Evet.
Tamam. Buradaki tek sorun kavgayı sizin çıkarmış olmanız. Öyle mi değil mi? Şimdi buraya bir umar bulmak gerek. Anladın mı?
Oğlum sen ne diyorsun la? Bak iyice şaşırdın kendini kısa. Oğlum ne kumarı la? Abu köyde kumar yasak bilmiyor musun sen? Hepten bitireceğim bizi ya.
Kumar değil, gevşek. Umar, umar. Çare yani.
Anlayamadım yani.
Heh. Siz Koptagel'e niye saldırdınız acaba?
E, Düzgün abi ilk günü ona verecek diye. Düvelim kurtulalım dedik ya.
Aferin benim şuursuz kardeşim. Aferin. İşte bunu böyle söylerseniz müebbeti alırsınız.
Yani. İşte bunu diyeceksiniz.
Gel buraya. Ne onlar olduğu zaman...
Ne konuşuyor ki bunlar ya? Şimdi yaklaşsam fark edecekler beni. O da olmaz.
İşte savunma aynen böyle yapılacak.
Vallahi benim de kafama yatıverdi.
Benim aklıma yatmadı be ya.
Kardeşim, ben hiçbir şey anlayamadım ki. Sen sonunu getirirken ben başını kaçırdım zaten.
Ey babam siz bilirsiniz, ne yapayım?
Oradalar.
Bunlar kimdi? Ana. Tamam hadi, hadi yürü.
Dur, dur. Siz ikiniz buradan yürüyün. Erol sen benimle gel. Biz öbür taraftan dolaşalım. Ortada kıstıralım.
Tamam.
Hadi operasyon başlasın. Yürü lan.
Tamam saatler tamam hadi. Hadi. Dur lan dur. Orada dur. Sen çıkamazsın işte benim gibi yap. Benim gibi çık aynı. Gel dur sen çık. Oğlum gülme ya çık.
Arkadaş, kaçarsanız başınıza iş alacaksınız. Bak bunlar bize kızımız vermeyecek bilesiniz ha.
Aga yapacak bir şey yok. Ortalık yumuşayana kadar ben tüyüyorum. Las, hadi gidelim kardeşim.
Lan nereye? Lan nereye?
Aa, merhabayın.
Merhaba, merhaba. Allah
Hayırdır, nereye gidiyorsunuz?
Düzgün emmi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım biz de? Düzgün emmi, bizim hiçbir suçumuz yok be.
Vallahi ben doğru yeri bilmem arkadaş. Ha, derdinizi kadınlar meclisinde anlatırsınız. Hakkınızda hükmü onlara verecek.
Etme.
Hadi düşün önüme.
Acımayacağım bize.
Doğru. Mahvoldum zaten. Bak kaçan olursa var ya taşla bekmezin akıllarını ona göre. Yürü. Yürü düş önüme. Yürü. Yürü. Tamam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar
Geçme sen bilirsin, bırak. Geç içeri geç.
Ya Allah Allah ya.
Gel gel korkma. Gel.
Yapma lan.
Sen geç, Geç.
Sakin.
Hadi anne geç bakalım hadi. Geçin.
Bayılıyorum şu besleyenin kokusuna ya.
Besleyen değil oğlum, fesleğen.
Hı?
Ha, Fatma'nın F'si ama üçüncü harfi S ile Ş arasında bir şey. Fesleğen.
Aa kolonya. Ver ver dök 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 dök. Kolonya ya.
İlkgün kızım, tatlıdan sonra gayfelerimizi de yap da gayfe işi yarım kaldırdı. Hem gayfelerimizi içelim hem de adet yerini bulsun.
Şey, e, ya nasıl bir sıcak ya bu? Böyle bir felaket midir? Yani yüz derece falan herhalde hava yani.
Tabii. Şimdi bu zaman nasıl sıcak olur?
Bayılacağım vallahi ya, yanlış anlamazsan kolonyayı biraz bocalayacağım üstüme yani. Kusura bakmayın artık.
Tabii tabii.
<laughs>
Olur mu ne demek ya, doktorsun? Kafandan mı kafandan? Ha, serine biraz bak. Ah.
Bir dur şunu arkama enseyi aç da abim azıcık arkadan vurduracağım ya şunu.
Maşallah. İyi.
Ah daha.
Vallahi ya.
Ne oldu oğlum, iyi mi?
Hortum hortum var mı?
Oğlum bak orada daha oraya gidiver.
Arkaya kaydı, arkaya kaydı ya. Arkaya kaydı ya.
Yandı tabii canım. Yandı çocuk vallahi billahi. E olacak tabii. Nasıl motor yağı motorun çalışmasını hızlandırıyor. Kolon yağı adı üstünde kolonun çalışmasını hızlandırıyor.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Felaket yandım. Şimdi iyiyim ama. <laughs> Oh.
Çok fena yanıverdi ha.
Oh olsun ona. Benim kalbimi yakıverdi o. Kafası yanmış çok mu?
Ya var yıkanayım gelmişken ya. Acayip sıcak. Bu nasıl bir sıcak ya?
Öf, şu hale bak. Bayram günü ütü yapıp durun.
Oh olsun dedin emmi, kabak sene patladı.
Aba var ya sen azıcık daha bu kafayla gidersen Koptagel'in donunu bile ütülersin yakında ben sana da ya.
Bana bak vallahi ağzını kapatıver yoksa alır ağzına yapıştırıveririm ütüyü ha.
<laughs> İşte onu hiç tavsiye etmiyorum. Ütünün altı çizilir. Benim dişlerde tel var ya.
Sus.
Kız! Allah canınızı almasın ya. Kız korkmayın, bir şey olmaz. Yeni krelasyon yaptım. Bir şey yok ya, bir sığıntı yok yani. Üstümde şey yapmayın, hadi ben. Ver bana şu pantolonu. Şunlar hali üç silahşörler ya, ver. Korkma kız. Şık. <laughs> Beyaz gül, kırmızı gül. <laughs> Allah çalışlara bak ya, hadi. Hadi hadi.
Ne yapıyor bu ya? Gülme.
Ama aslında var ya komik adam ha.
Hadi şunları toplayıverin ya. Gülme. Tövbe yarabbim ya.
Evet, şimdi onu patlat bak, göz var orada, parmağında vur patlat.
Önce misafirimize ver kızım.
Teşekkürler, sağ ol.
Kızlar siz bizi azıcık yalnız bırakın bakın. Hadi içeri geçin.
Tamam baba.
Şimdi konuşun bakın. Nereye bağlıyorsunuz bu işin sonunu?
Vallahi şu yani bir şey bağlamıyoruz şimdi. Peder şey olduğu için, İstanbul'da olduğu için o İstanbul'dan dönmesini bekliyor. Onun haberi olmadan zaten olmaz yani.
Olmaz. Bay Fikri kabul etmezse ne olacak?
Yani o kabul etmesi zaten olmaz.
Olur mu lan öyle şey?
İyi de Düzgün Bey amca, sizin fena bir şekilde atladığınız bir konu var. Siz şimdi köylüsünüz. Adetleriniz, gelenekleriniz, görenekleriniz var. Ama şöyle bir gerçek var. Biz her ne kadar yıllardır İstanbul'da yaşıyor olsak da biz de köylüyüz. Yani genlerimizde var buralılık.
E ne olmuş buralıysanız? Ben bunu biliyorum zaten.
Yani demem o ki. İlkgün e, ne kadar bu köyün adetlerine bağlı yaşıyorsa, sizin her dediğinizi yapıyorsa, sizin sözünüzden çıkmıyorsa biz de babamızın sözünden çıkamayız. Biz böyle büyüdük yani.
O vakit Bay Fikri'yi zorla da olsa ikna edeceksiniz.
Yani biz ne kadar çalışsak da yani sizin de bize bir arka çıkmanız lazım, gerekir yani.
Nasıl bir arka çıkma olacak o?
Ya biz e, arayı düzeltip e, pederi size mecbur edelim diyoruz.
İyi diyorsun da nasıl olacak o iş?
Şey, Ferit orası neydi şey? Tamam.
Ha biz buraya ne için geldik?
Niye geldik hakikaten?
Tarlaları satmaya.
Yani,
Ama babam sırf size olan inadı yüzünden tarlaları Reşat'a satacak bayramdan sonra.
yani ziyan olmasın mallar, satılmasın mallarımız. Ziyan olacak ya. Ziyan olacak yani.
Biz de mallar ziyan olmasın diye ben bir plan geliştirdim. Plan şu. Malları babamı satmaktan vazgeçireceğiz.
Vazgeçmez o. Sabit fikirli.
Vazgeçecek. Ona şöyle diyeceğiz. Mallar Düzgün amcada kalacak. O ekip biçecek. Onun yetiştirdiği, ekip biçtiği ürünlerin mahsullerini biz pazarlayacağız. Biz satacağız yani.
Diye.
E'si şu. Yani eğer siz bize malları verirseniz biz zaten bir tane müşteri bulduk. Toptancıdan aldığımız parayı size vereceğiz. Yani üstü de bize kalacak. Nasıl geliyor size?
Ne öyle oradan geçeceksin bunu. Öyle. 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 Kulağa hoş geliyor o. Aferin sana.
Ya yani Ferit anlatıyor diye Ferit yapmadı planı. Beraber plan yaptık. Ben de planı bayağı yüzde büyük kısmında ben de varım yani.
İyi. Aferin. Tamam. Ben uyarım size. Kabul ediyorum. Verin elinizi. Ha şöyle. Hadi bakalım.
Süreçte zaten babam ikna etmek kolay yani. Babam olur. Senin kızı alır yani babam. Sizi ailecek ortada koymayız yani. Hiç merak etme, söz yani.
Söz.
Vallahi bunların aklında başka bir şey var emmine. Hiç bilmiyorum.
E, vallahi onu Ferit abiye soracaksın artık.
Söz. Benim de sözüm sözdür.
Of.
Dediğinizi yapacağım. Gerisi size kalmış. Anlaştık mı?
Ya sen merak etme dedim ya. Benim bak peder parayı sever. Sıcak parayı onun eline say bak şıkır şıkır. Bütün hangi oğlunu hangi kızını alacak şaşırır kendini yani. Para delirtir benim pederi yani.
Gördün mü? Öyle olmadı işte. Doğalgaz dedin, elektrik tasarrufu dedin, kısarız dedin. Ne oldu? Spa Cüneyt İstanbul'da kaldı. Şimdi doğalgaz boş boşuna yanacak.
Ya enişte hep toplu iki üç gün kalıp döneceğiz zaten.
Bana bak. İyice anladınız değil mi? Bu Koptagel benim büyük oğlan olarak oraya geliyor ha. Eğer biriniz ağzınızdan kaçırıp da Ferit'in büyük oğlum olduğu ortaya çıkarsa rezil oluruz ha. Ona göre. Anladın mı sen de?
Neyi anladın mı ya?
Bak ya bak. Kız şunu da öyle dinle.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum ya. Ama sen de yüz kere söyledin babacanak.
Bak bir de bacanak diyor ya.
Tamam babacığım. Amca size baba diyebilir miyim?
Gülme lan.
Enişte, şimdi Koptagel bana teyze mi diyecek?
Yok amca diyecek. Tabii ki teyze diyecek. Bana bakın. Sakın aranızdaki aşna fişne durumunu kimse çakmasın ha.
Tamam babacığım, ben çaktırtmam, hiç merak etme.
Niye Koptagel? Senin aklında bir şey mi var yoksa?
Elmasım aşk olsun, ben senden başka kimseye şey etmem yani.
Ferit sen ne yapıyorsun oğlum?
Telefon üstünden internete bağlanıyorum baba.
Sebep?
Hiç. Öyle can sıkıntısı işte.
İyice anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım. Ee, eniştem abim oldu işte.
Hah. Tamam. Aferin. Yaz bakayım oradan. Cüneyt'e yaz, Cüneyt'e yaz. Doğalgazı çok fazla kullanmasın, tamam mı? Sadece kendi olduğu odayı yaksın, geri kalan bütün vanaları kapatsın, kapatsın.
Tamam baba. Hemen yazıyorum.
Aferin.
Aba kız, seninki online oldu.
Öyle mi? Dur kız. Dur azıcık şundan dalga geçelim.
Beni aramaya başladın mı?
Evet başladım. İstanbul küçük. Nasılsa bulurum seni. Küçük diyor ya. Aa.
Demek İstanbul küçük. Merak ediyorum, bul bakalım beni. Nasıl buluyorsan.
En geç bu akşama kadar bulurum seni dedim. İstanbul bana küçük. Aa. Ay bu kendi kendine nesine güveniyor anlamadım. Zavallı vallahi.
Evden dışarı çıkmam bugün.
Gelir evinde bulurum. Hmm.
Çok komiksin.
Bekle beni. Gelip bulacağım seni. Yalnız seni bulduğumda sen de bana beni dinleyeceğine dair söz vereceksin. Salak bu ya. Vallahi salak. Bak ne yazam hindi bak. Tabii. Sen beni bul, ben seni bir sene dinlerim.
Tabii tabii. Sen beni bul, ben seni bir sene dinlerim.
Allah Allah, kim arıyor ya? Bir dakika dur, sessiz olun, Bay Fikri arıyor. Alo.
Düzgün, biz yola çıktık geliyoruz. Akşama doğru orada oluruz. Yarın sabah da gider tabuda işimizi hallederiz, tamam mı?
Tamam tamam olur, gelin gelin buyurun gelin. Bana bak bir şey soracağım. Ee, büyük olan da geliyor mu?
Tabii tabii. Büyük oğlan, Baldız, küçük oğlan, ben hepimiz geliyoruz.
İyi iyi hadi gelin bakalım gelin. Dikkatli gelin. Bana bak bu girişte radar vardır. Dikkat edin ha, yakalanmak.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne oluyor oğlum? Bay Fikri aradı. Buraya geliyorlarmış da yarın da tapuya geçeceğiz.
Büyük oğlan mı dedin?
Ya büyük olan.
O da mı gelip duru?
Ya geliyormuş.
Abo! Oo. Allah! Allah!
Nine? Ne oluyor lan bu karıya? Büyük oğlanın adını duydu mu koşturup duru. Üstüne gitme. Bugünlerde eserekli biraz.
Allah ben ne edeceğim? Allah ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Allah ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Ben ne edeceğim? Ay beni gelip dururlar. Zamanında ben çok büyük günah ettim. Çok büyük. Tövbe ettim ama içimden hep kalıverdi. Bana bak, bana bak. Bu köyde zamanında ne oldu bilip durun. He? Benim. Sen bilin ya. Ben bilin.